1881 diye biliyoruz Atatürk'ün doğum tarihi, bütün inkılap tarihi kitaplarımız öyle yazıyor. Bu tarih kesin mi? Bir de ayı günü falan belli mi? Size elinizde bir şey var mı bu konuda? Belge var mı?
Bu konuda Osmanlı arşivinde bu gidip işte 15 küsur seneden beri gidip çalışmamın ürününü nihayet aldım. Çok şükür Allah'ım. Bu Ali Rıza Efendi, gerek Ali Rıza Efendi tarafı, gerek Atatürk'ün annesi işte Zübeyde Hanım tarafı ailesiyle ilgili gerçekten tatmin edici, insanların beklentilerine cevap veren hiçbir kitap yok. Şu benim yayınladığım, sizinle çok teşekkür ediyorum. 2017'de beni davet etmiştiniz. Sizinle o zaman tanışmıştık.
Evet.
Bu kitapta, ben bu kitabı da dahil olmak üzere eleştirerek başlamak istiyorum. Bu kitap dahil eksiklikleri var ve diğer kitaplar eksik.
Kendi kitabınız dahil.
Evet, tabii ben önce iğneyi kendime sokmalıyım ki başkalarına da şey yapalım. Şimdi ben araştırmanın sonucunda bu ilk kitapta Ali Rıza Efendi'nin emeklilik dosyasını, belgelerine ulaştım. Ama böyle yüzlerce, yani binlerce defter, işte belge falan taradıktan sonra tabii ulaştım. Yüzlerce, binden de yakın Ali Rıza Efendi'nin kimliğini hani sicil defterlerinde, işte nüfus defterlerinde, temel tutanak defterlerinde, tapu tapu defterlerinde, bilumum işte sicilli ahval memurlarından ilgili defterlerde tarayarak bunları tekrar düşüre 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 bire düşürdük. Neticede özetle Ali Rıza Efendi'nin emekli dosyasını buldum. Bu belgenin üç tane belge bulunuyor. Belki daha fazladır ama bize ulaşan bu. Bu belge, birisi bu belge, birisi, ikincisi bu belge çizelgesi, üçüncüsü de işte Mustafa Kemal'in iddia ettiği 1881 yılında değil de 1877 yılında doğmuş olduğuyla ilgili belge, evrak.
Evet.
Şimdi burada, evet, burada bu belgede Ali Rıza Efendi'nin, Ali Rıza Efendi ile Atatürk de diyelim, Atatürk ailesiyle ilgili sadece bir bilgi var, belge var.
1877 dediniz değil mi?
Osmanlı dönemine ait. Yani Cumhuriyet'ten önceki döneme ait. O da nedir? Atatürk'ün Harp okuluna işte kaydolduğu, okula kayıt yılı ne diyor? Mustafa Kemal Efendi uzun boylu, beyaz tenli, Rüsumat'tan emekli Ali Rıza Efendi mahdumu diyor. Başka bir bilgi yok. İşte bu işte anası kim? Tamam biz biliyoruz Zübeyde Hanım'dır, aile fertleri herkes söylüyor ama deniliyor ki bunu hani belgesi? Hani Ali Rıza Efendi babası değil, Zübeyde Hanım anası değil falan. Neden? Çünkü Atatürk'le ilgili sadece Osmanlı dönemine ait okul ders, sınıf not, ders notları hariç askeri şeylerini demiyorum. Bu aileyle ilgili Ali Rıza Efendi ile Zübeyde Hanım'ın evli olduğu, Mustafa Kemal'in onların çocukları olduğuna ilgili bir belge yoktu. O okul kaydından bu benim tespit ettiğim belge arasında 4 sene, 5 sene fark var. Yani bu tespit ettiğim belge daha en erken ve ilk belge oluyor. Bu belgeye göre, bu belgede Ali Rıza Efendi'nin tabii vakıf defterlerini falan araştırdım. Rüsumat memurluğuna girmeden önce çeşitli yerlerde çalışıyor, vakıflarda falan. Onlarla ilgili tabii kayıtlarda tespit ettim. 1870 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün babası merhum Ali Rıza Efendi 1870 yılında 29 yaşındayken Rüsumata giriyor. Çay Ağzı Papaz Köprüsü denilen bir yerde Rüsumat memuru kolcu olarak oraya göreve başlıyor. Ve bu belgede, birinci belgede Ali Rıza Efendi'nin Rüsumata girdiği, çalışmış olduğu, eşinin Zübeyde Hanım olduğu, oğlunun Mustafa olduğu, Kemal'i yoktur, Kemal'i sonradan okulda veriyor ya, Mustafa olduğu ve Makbule diye bir kızı bulunduğu ve Naciye adında bir kızı bulunduğu ve 23 Mayıs miladi takvimle söylüyorum, 1870'te girdiği 10 yıl, 1880 yılına kadar istifa edene kadar 10 yıl minimum çalıştığı, fakat aralarda eksiklik, boşluklar var. O boşluklarda çocuklarının vefatı dolayıyla tespit ediyorum. Dolayısıyla Selanik'e geldiği. Yani burada hemen parantez içinde şunu söyleyeyim. İşte oraya götürdü de çocukları hani bir film çevirdiler, bilmem ne yaptılar. Atatürk'ün çocukları öldü de orada deniz kenarında işte bilmem canavarlar şey, o kesinlikle yok.
Hatırlıyorum.
Öyle bir durum yok. Çünkü 1800 80 10 sene çalışıyor ama nerede doğmadıkları belli. Zaten Şevket Süreyya Aydemir merhum da diyor ki 3 çocuğu diyor horor suda doğması bu çok kuvvetli muhtemel diyor. Neyse oradan şuraya getireceğim. 23 Mayıs 1886'da vefat ettiği yazıyor. Ve 36 emeklilik o zaman Çok büyük bir şans. Emeklilik, işte maaş bağlama falan bu kanunlarının yeni yeni uygulamaya geçildiği ama 2. Abdülhamit döneminin en böyle tespit edilmiş kuvvetli yerdeki karıncanın gökte uçan kuşun takip edildiği bir döneme de hazırlanmış. Bu belgede işte o ilk döneme, emeklilik döneminde olduğu için çok büyük şans bunu tespit etmemiz. Atatürk ailesi açısından, bizler açısından Atatürk'ü daha iyi tanımak, tanıtmak, bilmek bağlamında.
Evet.
Burada diyor ki 36-39. Maddelere göre emeklilik bağlanmıştır. 10 yıl bir hizmeti vardır diyor. Ve burada bakınız burada da Ali Rıza Efendi'nin nerede çalıştığı, ilk işe nereden girdiği, kaç yaşında girdiği, kaç kuruş maaş aldığı böyle doküman. 10 senelik bir şey. Vaktiniz olmaz. Yani ben bunu kitapta yer verdim açıklamalı bir şekilde. Burada 1870 yılında göreve başladı burada. Ve göreve başladığında Aynoroz'da başladı. Ve 29 yaşında olduğu ilk göreve başladığında. Burada bir yıl orada işte stajyerlik say, işte ilk görev yeri say bu şekilde daha sonra geliyor ve 1871 yılında hem evlendiği yıl 71 yılında Rüsumat Çay Ağzı memuru, Papaz Köprüsü'nün işte memuru oraya görevlendiriliyor. Oraya atanıyor. Burada 10 yıl çalışıyor. İşte o 300 kuruş maaşı alıyor, daha az alıyor, fazla alıyor. Bu şekilde devam ediyor. Burada Ali Rıza Efendi'nin kitapta bu belgeler neden önemli? Benim kitap çalışmam neden önemli? Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doğumu da dahil, Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi'nin doğumu da dahil, ölümü de dahil, bütün hep çelişkili. Yazarlar, yerli ve yabancı yazarlar 1890 diyor, 91 diyor, 1893 diyor, 94 diyen var. Bütün bu çelişkilere ben cevap verdim. Net olarak kesin, kesin bu belgede Ali Rıza Efendi'nin ne zaman doğduğu, işte kaç yıl doğduğu, kaç yılda vefat ettiğini tespit edebiliyoruz burada. O zaman spekülasyonlara veyahut da işte bu kötülemelere, karalama karşı en iyi bir belge oluyor.
Delil.
Üzerine ısrarcılara bir şamar, tokat oluyor. Diyor ki 23 Mayıs 1886 Ali Rıza Efendi vefat etti. Vefat edince peki Ali Rıza Efendi kaç yaşında, kaç yılında gidiyor? Bunu buradan tespit ediyoruz buradan. Nasıl tespit ediyoruz? Diyor ki 29 yaşında.
Hmm.
1870 yılında 29 yaşında işe giriyor. 1870 yaşında işe girdiği belliyse 29 yaşında. Bu belgede Bu belgede de emeklilik falan çocukları belli olduğuna göre öldüğü belli ise 23 Mayıs 1886, 1886'dan 29'u çıkardığımız zaman ne kalıyor? 1841. Yani Ali Rıza Efendi'nin doğum tarihini tespit ediyoruz. Ediyoruz. Kesin ve net olarak. Dolayısıyla bu muhtelif tarihleri ortadan kaldırıyor. Net 23 Mayıs 1886 ve 41 yaşında 41 doğumlu, 1841 doğumlu ve 45 yaşında vefat ediyor. Şimdi aslında Ali Rıza Efendi de yetim sayılabilir. Hani babasının Selanik vakasından dolayı gitmesi falan, onu da şey yaparsak Atatürk de erken yaşlarda ölüyor. Babası daha erken tabii yaşlarda ölüyor. Bu şekilde tespit etmiş oluruz. Yani Ali Rıza Efendi'nin şöyle bir söyleyeyim. Mesela pek çok kitapta var. Ali Rıza Efendi'nin 23 Mayıs 1880 tarihinde vefat ettiğini biliyoruz, bilmiyoruz, biliyoruz değil mi? Biliyoruz. Diyor ki bu belgede, birinci belgede Ali Rıza Efendi'nin Mustafa, Makbule ve Naciye adında çocukları var. Peki bunlar kaç doğumlu? Kaç doğumlu? Mesela Naciye ile diyor ki bu Ali Rıza Efendi'nin ölüm tarihiyle ilgili konuyu konuştuğumuz için bunu söylüyorum. Diyor ki 1891'de diyor vefat etti. Veyahut da 1893'te. Hani Atatürk'ün hatıralarında değil, işte Naciye doğmuştu. Ben de okula yeni başlamıştım. Babam vefat etti. Şimdi 23 Mayıs 1886'da vefat ettiyse o zaman Naciye'nin doğum tarihi 1886.
Hı.
Atatürk'ün okula kaydı da 86 olmuş. 1886 olmuş oluyor. Peki 1893'te Ali Rıza Efendi'nin bu ölüm tarihini veren kitaplarda ya şöyle bir çelişki olmuyor mu? Ali Rıza Efendi öldü bu belgelere göre, devlet arşivi resmi belgelere göre 2. Abdülhamit döneminin o da belgeler öldü. Tekrar dirildi. Tekrar hayata ulaştı. 1893 yılında Naciye doğdu. Değil mi?
Olur mu? Evet.
İşte bu çelişkileri yani bizim için aslında sınıfta kalmışız. Yani kitaplarda benim de tabii yanlışlıklarım var. Başımda da konuştuğum söylediğim kitaplar hep anı veyahut da rivayet tarihçiliği Atatürk konusunda bir de heyecan Atatürkçülüğü var. Ama belgeli bir şey yapılmamış. Ben bu eksikliği, yani iki yanlıştan bir doğru çıkmıyor. Ama ben çıkardım. Nasıl? Kendi çalışmalarım, kendi kitabımda dahil, diğer piyasada kitaplarda, makalelerde ve halk arasında birisi tavşan kaç, birisi tazı tut diyor. O misali, mesela şeyde birisi Atatürk'ü sevmeyen olsun, karşıtı olsun, bir de seven olsun ama her iki grupta kusura bakmasınlar, cahil olsun, hiçbir şey bilmesinler Atatürk konusunda. Biz bunları buluşturalım, biz de arada arkada ne yapacaksa yapalım. Bu şekilde bu sebepten dolayı Atatürk'ün bu boşluğundan faydalanmışlar. Maalesef masa başında nasıl ki işte affedersin kıçı kırık bir tekneyle Mustafa Kemal İstanbul'dan Samsun'a gönderildiyse, yani sadece gönderenle gönderilen biliyor, gönderen bilmiyor ama gönderilenin içinde ne olduğunu ancak kendisi biliyor. Ama arkadaşları da az çok biliyor Mustafa Kemal'e. Değil mi? Genelkurmay'daki insanlar diyor ki bir şey mi yapacağım, değil mi? Bir şey mi yapacağım Mustafa? Evet, evet bir şeyler yapacağım diyor. Yani bir noktada Türk çağırarak demeyelim de yani herkes değil mi? Düşmanlar, işgal kuvvetleri bile Atatürk'ün öyle yani o dönemin en iyi donanımlı gemisiyle gönderiliyor. O işte vay Atatürk'ü işte bir çürük tekneyle gitti de şöyle tam zorluklar çekti, işte batırılacağı falan bir takım tehlikeleri var ama maalesef bize ilkokulda onu öğrettiler. Aynı onun gibi Atatürk'ün doğum tarihi, babasının doğum tarihi falan da kitaplar da yanlış olmuş oluyor. Anladın mı?
Hocam ben araya gireceğim de 1877 dediniz ya hocam, doğum tarihi konusunda.
Yalan. Buyur. Yani şimdi
Ona bir gelebilir misiniz? Onu nasıl hesaplıyoruz?
bu belgede, bu birinci belgede, Ali Rıza Efendi'nin emekli belgesinde, Ali Rıza Efendi'nin Rusumat'tan emekli olduğu, 10 yıl çalıştığı, işte 23 Mayıs 1886'da vefat ettiği kesin olarak öğrenilir. Ve Ali Rıza Efendi'nin 3 çocuğunun resmi belgesi Mustafa, Makbule ve Naciye olduğunu bundan tespit ediyoruz.
Evet.
Bundan. Ha. İkincisi bu belgede de, bak bu belgede de Ali Rıza Efendi'nin maaşını, kaç yaşında olduğunu ve doğum tarihini tespit ediyor. Burada birinci belgede ölüm tarihini. Burada Zübeyde Hanım maddi durumları zayıf olunca eşi vefat edince diyor ki 10 yıl çalıştı. Madem kanun da yeni çıktığına göre ben müracaat edeyim.
Epey de zaman tabii geçtikten sonra müracaat ediyor. İlk 1893 tarihinde veriyor. Ağustos ayında dilekçeyi. O tarihte veriyor. Tabii ben mesela bilmiyorum siz emekli misiniz? Ben emekli olduğum zaman kaç çocuğum var, kimin çocuğu işte bir sürü çok detaylı araştırma yaptılar. Yani o dönemde de öyle. Bu araştırmalar sonucunda Ali Rıza Efendi'nin bu birinci belgede işte 36, 38, 39. maddelere göre emeklilik hak kazanmıştı. Bağlanabilir diyor. Burada diyor ki tamam Ali Rıza Efendi ise 23 işte 10 yıl çalıştım. 3 çocuğu var. Eşi de var. 23 Mayıs 1886'da da vefat etti. Tamam. Peki kaç kuruş maaş aldı, bağlandı? İşte bu belgede çocuklarına yani başkasının çocuğunun kendi Kemal Sunal'ın filmleri gibi değil mi? Almanya'ya gidip şey yapacak, çocuklarını kaydedecek de onlar da para alacak gibi bir durum yok. Bu ciddi bir belge devletin. Diyor ki Ali Rıza Efendi'nin 3 çocuğu var. Eşine 30 kuruş. Oğlu Mustafa'ya 30 kuruş. Kızı Makbule'ye 30 kuruş ve diğer kızı Naciye'ye 30 kuruş maaş bağlanmıştır. Diyor ki kadınlar için, Zübeyde Hanım için de kızlar için Makbule Hanım ve Naciye Hanım için de diyor ki bunlar evlendikleri takdirde maaşları kesilmek üzere diyor. Mustafa için de Mahdumu Mustafa için diyor bir yere işe girerse, bir memurluk falan girerse o zaman maaş kesilmek üzere diyor. Şimdi burada aldıkları maaş miktarı ne zaman? 1893'te. Tabii en son şeyde mühür bağlanma tarihi 1894, 8 Ocak 1893. Diyor ki burada kadınların hani yaşı falan verilmiyor ya. Diyor ki bakın burada, şurada, burada Mahdumu Mustafa 16, sinni 16 yaşında diyor. Nasıl ki şurada Ali Rıza Efendi'nin işe girdiği tarih burada 29 yaşında diyorsa burada da bu oğlum Mahdumu Mustafa 30 kuruş, sinni 16 diyor.
He.
Şimdi ilkokul çocuğu
1893'ten 16'ya düşünce 1877 oluyor.